Yani bilgilerim olması
Yok ama yanımda.
Buyurun T C'nizi söyleyin. T C'nizi ibraz edersiniz.
Tamam.
Neden ceza işlemi uyguluyorsunuz?
Maskeleriniz takılı olmadığı için.
Kameraya mı çekiyor bu?
Buyurun.
Bilmiyorum ki.
Sizi ekip arabasına alalım. Buyurun.
Bir saniye, bu kamera mı? Kameraya mı çekiyor şu anda?
Hanımefendi buyurun.
Ben bir şey soruyorum ama size. Bana sormadan beni kameraya çekemez.
Ben şu an ben şu an görevimi yapıyorum. Maskeniz takılı olmadığı için size idari yaptırım uygulayacağım.
Tamam. Beyefendi, benim T C'mi vereceğim size. Ben hayır demiyorum ama bu kamerayı kapatmasını istiyorum.
Tamam.
Bana sormadan beni çekemez şu anda.
Tamam, şu an gazeteci. Yani gazeteciye gazeteci basın özgürlüğü.
E tamam çeke, hayır çekemez. Aa, bu ne ya?
Buyurun.
Tamam veriyorum ben T C'mi, sorun yok.
Çok yanlış bir şey oldu.
Evim burada çünkü geçeceğim bilmiyorum.
Tamam. Kimliğinizi alabilir miyim?
Kimliğim yok beyefendi diyorum.
T C'yi söyle.
T C'nizi alabilir miyim?
on üç otuz dokuz on otuz üç sekiz yüz yetmiş sekiz.
Evet. on otuz üç sekiz yüz yetmiş sekiz.
Pardon, ceza işlemi.
Neyse şu kamerayı şey yap. Ben gerçekten
Ya ne yapayım, hayret bir şey ya. Söyledim yüz kere, ısrarla geliyor.
Ee, arkadaşınızın adı nedir? Maskenizi takar mısınız ayrıca?
Hangi arkadaşımın?
Bu arkadaşınızın adı.
E kendini sorsanıza beyefendi.
Tamam, söyler misiniz hanımefendi? Kimliği yok.
Azize ben niye soruyorsunuz ki arkadaşıma?
Dalga mı geçiyorsunuz siz bizimle?
Teyit etmek için.
Bizimle dalga mı geçiyorsunuz polissiniz diye?
Kimliğiniz yok ya yanınızda.
Polis olmak bir şey değiştirmiyor yani.
Tamam da niye, niye celalleniyorsun ki?
Lütfen insan gibi davranın.
Niye celalleniyorsun?
Terbiyesizleşmeyin.
Sen şu an terbiyesizlik yapıyorsun, farkında mısın?
Sen yapıyorsun
Hayır hayır.
Ne yaptık biz sana?
terbiyesizliği. Ne yapacaksın? Tutuklayacak mısın? Hadi tutuklasana beni ya.
Yo, tutuklamayacağız.
Allah aşkına tutukla beni
Sakin ol.
Tamam, düzgün hanımefendi,
ya.
Biraz daha şov yap. Çekiyor kamera.
düzgün konuşur musunuz?
Şov yap,
Ben düzgün
Tamam,
şov yap.
konuşuyorum. Sen beni tutuklasana.
düzgün konuşun, sakin olun, sakinliğinizi koruyun.
Sen kendini soracaksın. Bak orada bayan, ona soracaksın. Bana sormayacaksın onun adını. Saçma sapan iş yapmayın.
Kimlik teyidi yapmak için sordum size ismini.
Ben söylemiyorum sana onun adını.
Anladınız mı?
Sen kendin bulacaksın. T C'sini aldıysan bul.
Yapacağım işi, yapacağım işi bana öğretmeyin.
Ben söylemeyeceğim. Ne yapacağım?
Hareketlerinize, hareketlerinize dikkat edin.
Hayır ben söylemiyorum. Ben hareketime dikkat ediyorum.
Hareketlerinize dikkat edin.
Ben hareketlerime çok iyi dikkat ediyorum.
Tamam, hareketlerinize dikkat edin.
Bak o da çekiyor zaten. Hadi ne yapacağım?
Tam orası söylüyor zaten.
Ne yapacağım bana?
Bir saniye tamam.
Hadi beni tutuklasanıza ne olur.
Ya sakin olur musun?
Lütfen. Hadi tutuklasınlar beni Hülya ya. Vallahi ya.
Yani kimliğinizi
Bizim tutukla...
Korkuyorum. Ne yapacağız? Ya gidin Allah aşkına ya. Benim canımı sıkmasınlar. Polismiş ya. Ne bunlar ya? Ne sanıyor bunlar kendini ya? Çek sen de çek. Öldün çekemedin. Öldün çek hadi. Ayıp ya.
Azize abla. Tertemiz böyle. Bir kimlik alabilir miyiz beyefendi?
Kimliğinizi ibraz edebilir misiniz?
Kağıt getirsene. Bir kağıdı getir mi?
Şöyle aracın
Maske takmak zorunlu biliyorsunuz.
yeni kimlik mi? İsminiz neydi?
Hocam.
Zaten bunu yapıyorum.
Doğru hocam. Ha şimdi ne yapalım?
Tire. Tire Belediyesi.
Sayın komiserim size.
Evet. Sokak adres.
Tire Belediyesi.
Tamam.
Tire İzmir. Bak şimdi o kağıtta ne yazıyor arkadaş? Bu siz, bunları siz yazacaksınız. Benim değil.
Tamam Fatih Bey, bu
Ben öyle
Yazıyor şurada.
kağıda imza atmak
Bak yazıyor burada.
Bağır, bağır.
istemiyorum diye beyan edeceksiniz.
Bağırma arkadaşım. Şunu attım mı imzamı? Tamam. Burada
Bakın Fatih Bey, iki nüsha olarak düzenliyoruz.
Tutanak bu.
tamam.
Birincisi tutanak, sizi maskesiz gör tespit ettiğimize dair tutanak.
Tamam. Siz tamam siz yani tespit etmişsiniz.
Diğeri tamam ama imza atmanız gerekiyor. Anladınız mı? Size de açılmış burada.
Yani buna bu aynı zaten. Bunun tamamlayıcısı.
Farklı bir şey değil.
İki sayfa düşünün.
Okuyalım o zaman.
Tamam.
Şahsa gerekli uyarı yapılmıştır. Tarafımızdan tenzimle birlikte imza altına alınmıştır. Bu sizin benimle,
Aynen. Tamam sizin
Tamam Fatih Bey, buraya
benimle alakası yok.
burada imza bak mesai işlem uygulanan.
da imza cezai işlem uygulanan yazıyor bakın.
Tamam olabilir ama bunlar sizin işiniz bu. Yani ikiniz,
Tamam imza sizin işiniz ama.
Tamam Fatih Bey, bir imza atacaksınız. Evinize gideceksiniz yani ya da gideceğiniz yere gideceksiniz.
İmza sizin işiniz sadece.
Bir şey değil. Yanlış bir şey de yazmıyor.
yani burada bana karşı bir şey yazmıyor ki. Bu ikinizin arasında olan bir
Fatih Bey.
Oğlum.
şey. Bu
Bekleyin.
Bakın size de işlem
Tamam bekleyin Fatih Bey bekleyin.